Şimdi bir oyun düşünün. Oyun çıkışını Flat Out ismiyle yapar ve her şey mükemmeldir. Çok keyiflidir. Sonra o isim bir marka haline dönüşür. Herkes ikinci oyunu merakla bekler ve artık ikinci oyunda çıkmıştır ve birinci oyunun üzerine bayağı bir şey katmıştır. Efsane bir oyundur. Hatta ünlü YouTuber'lar bile oyuna bayılmıştır. Ama üçüncü oyun çıktığında bam! Her şey yerle bir olur. Tamamen isimden dolayı satmaya çalışan, içeriği bomboş, boktan, anlamsız bir şey çıkar ortaya. Ya ne desem bilemiyorum. Bir çeşit küf. Değişik bir madde. Tabi böylece Flat Out isminin içinden geçtiniz ve oyuncuları uyuz ettiniz bir kere. Şimdi de onlar sizin içinizden geçecek. Her şey karşılıklı adamım. Bir dakika, burada bir uyarı yapacağım. Oyun gerçekten bok gibi. Ama yine her zaman olduğu gibi bu işkenceyi sizin yerinize ben çekeceğim. Gençliğimde Flat Out 2 oyununu denemiştim. Hatta hayal meyal hatırlıyorum. Gençliğimde derken 26 yaşındaymışım lan. Oha abi, senin yaşın kaç? Neyse, size şimdi piramitlerin yapılışına nasıl şahit olduğumu anlatmayacağım. Onu bir sonraki videoda anlatırım. Aslında o dönemlerde Steam çok fazla yaygın değildi tabii ki. Sanırım bir mahalle bilgisayarcısından
Abi oyun açıyor mu? Abi oyun güzel mi? Araba yarış oyunu var mı abi?
diyen çocukların arasından sıyrılıp bana şu oyunu verir misin deyip çıkmıştım. En son hatırladığımda bu ama iyi bir oyun olduğunu biliyordum. Şimdi gelelim oyunun hikayesine. Bu kadar güzel ilk iki oyunun ardından üçüncü oyunu bu kadar boktan yapmak gerçekten herkesin harcı değildir. Yani ciddi beslenme sorunu falan çekiyor olmanız lazım. Yani sanki merdiven altında konuşulup abi iki oyun çok güzel tuttu ya. Hadi ne de olsa isimden satarız, yapıştır gitsin, çal keke çal eşliğinde falan yapılmış olması lazım.
Hatırası. Çal keko çal.
Ve nihayet 3. oyun piyasaya çıkar. Aslında ne hikmetse oyunu o ara ben de almışım. Yani Steam kütüphanemde duruyormuş. Tabi bin küsür oyunun arasından oyunu fark etmem biraz zor oldu. Yani muhtemelen 5 saniye oynayıp kapattım. Çünkü gerçekten hiç hatırlamıyorum. Sanırım kanka ben buna bir ilk izlenim çekeyim de YouTube'dan parayı vurayım gibi bir şey düşündüm galiba. Neyse, hazırsanız o boktan deneyimi sizin için şimdi ben gerçekleştiriyorum.
No! God, please, no! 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 No!
Öncelikle oyuna girdiğinizde rezalet bir menü sizi karşılıyor. Birkaç leş karakter seçtikten sonra ne hikmetse oyunda hikaye yok. Karakter seçsem ne olacak lan? Neyse, oyun modlarında geziniyorsunuz. Değişik oyun modları var. Tipik Flat Out, araba parçalama, zombi ezmece falan. Zombi ezmece falan demişken çok eskiden hatırladığım Carmageddon oyununu tavsiye ederim. Tabii ki eski oyunları bayağı popüler olmuştu ancak o da son oyunlarında sıçmayı başaran nadir oyunlardan. Asıl oyun modu tabii ki yarışlarda. Milleti vurarak uçurmak, takla atmak, bu tarz olaylar için oynuyorsunuz genelde. Ama tabii ki derbi modu da vazgeçilmezdir. Derbi moduna geçmeden önce oyunun ana haritasına değinmek istiyorum. Ulan bir iki tane evin etrafında döndüğümüz harita mı olur ama?
Versene Burnout Paradise gibi bir olay. Bu arada tavsiyemdir, oynayın. Yani oyunun ana haritası birkaç evin etrafında dolaşmaktan, birkaç dönemeç almaktan ileriye gitmiyor. Yani büyük bir haritası bile yok. Derbi modu da aşırı leş. Ya özellikle derbi modu bu oyunda, yani ilk bir ve ikinci oyunda acayip keyifliydi. Fizikler çok güzeldi. Oynanış çok iyiydi. Ancak üçüncü oyunda saçma sapan leş bir fizik motoru gelmiş. Aynı zamanda grafikler de çok kötü. Yani zamanına göre bile çok kötü. Şu fiziklere bak. Arabanın hareketleri, tamponu, lastiklerin dönüşüne bak. Daha önceki iki oyunda zamanına göre muhteşem fizikler olurken üçüncü oyunda nasıl boktan bir oynanışla birlikte fizikler olabiliyor lan? Aslında bu durum bayağı dikkatimi çekti. Yani bir oyun üçüncü oyunda nasıl kendini bitirebilir, nasıl iflas edebilir, bir marka ismini nasıl paramparça hale getirebilir merak ettim ve gerçekten araştırmaya başladım. Yaptığım biraz araştırmaların sonunda oyun dünyanın en boktan oyunları sıralamasında bir anda tepeye oturmuş. Sebebi de ilk iki oyunun yapımcıları aslında Flatout 3'ü yapanlar değilmiş. İlk iki oyunu Bugbear Entertainment yaparken bu üçüncü oyunu Team Six Studios diye bir firma yapmış. Aslında Flatout 1 ve 2'yi yapan Bugbear, Wreckfest adında benim de Steam kütüphanemde bulunan ve efsane bir oyun olan Wreckfest'i yapmışlar. Sanırım bu kadar keyifli bir derbi oyunu da yok. Gerçekten tam anlamıyla fizikler, grafikler, oynanış efsane. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani aslında Wreckfest'i Flatout 1, 2 ve 3, 3. oyun olarak düşünebiliriz aslında. Çünkü 3. oyunu başka bir firma yaptığı için 3. oyunun ilk iki oyunla hiç alakası yok. Kesinlikle Wreckfest Flatout 3 olabilir. Tabii ki Wreckfest'in olayı da çok farklı. Yani Flatout 1 ve 2'de daha çok böyle sokak yarışları da yaptığımız tarzda bir oynanış vardı. Wreckfest'te çok daha böyle pistlerde geçen bir oynanışa sahip. Bu arada araba parçalamaktan hoşlanıyorsanız dünyanın en çok izlenen YouTuber'larını takip edebilirsiniz.